Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Hepinize mutlu günler, mutlu hafta sonları diliyorum. Bugünkü falımız geçmiş, şimdi ve gelecek zaman. Kahve falı yorumum sizlerle. Lütfen dileğinizi tutun, falınızı dinleyin sevgili arkadaşlarım. Gönlünüzden ne geçiyorsa bu kahve fincanına dökülsün arkadaşlar. Bütün güzel dileklerim sizlere ulaşsın inşallah. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen falımızı bakmaya başlayacağız sevgili arkadaşlarım. Abone olmak isteyen arkadaşlarım için de abone olduktan sonra lütfen zil sesinizin tümü kısmını işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de attığım burç yorumları ve genel fallardan haberdar olmuş olacaksınız. Hadi bakalım fincanımız bize ne söyleyecek? Şu fincanımızın içi. Bakar mısınız? Çok hızlı bir şekilde beklediğiniz haberden olumlu bir cevap ve buna bağlantılı olarak da çok güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Temiz bir gözyaşınız var dışarıya doğru akan. Sanki hanenin içinde bir sıkıntı yaratılan bir durumun çözüme ulaşması demek arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle. Şimdi ilk geçmişinizden başlayalım arkadaşlar. Geçmişiniz karmaşıklık ve ümitsizlikle dolu geçmiş sevgili dostlarım. Öyle ya da böyle bir şekilde geçmiş. İsminde ya da soyadında. Buradaki harf Z harfi arkadaşlar. Kocaman bir Z harfi çıkmış. Geçen o kişi sizin bütün hayallerinizi yıkmış. Ve o gün bugündür hala o kişiden bir haber bekleyen arkadaşlarım var ise o hayat çizgisini belirlemiş arkadaşlar. Önünde bir sürü çizgi çıkmış o kişinin. Hayat çizgisini belirlemiş, kendine bir yön vermiş ve şu anda yaşamaya bir şekilde devam ediyor. Ama sizi asla unutmamış ve unutamaz da. Demek ki çok büyük paylaşımlar yaptınız birlikte ve bu kişi hani hayatında ne kadar çok devam etse de belki evlidir, belki nişanlıdır, belki hayatında başka biri vardır. Ama asla sizi unutamaz sevgili arkadaşlarım. Ve sizi geçmişinizde bu duruma getiren bir kadın. Adında A harfi olan arkadaşlar. O kişiyi, bu kadını uzun zamandan beri görmüyorsunuz. Ama o sizi uzaktan bile olsa takip ediyor hala. Yani sizi nasıl bir duruma düşürdüğünü ya da şu anda iyi misiniz, son derece meraklı bir insan. Sizi takip ediyor arkadaşlar. Tabii ki bunun yanında sevgili arkadaşlarım geçmişinizde maddi manevi çöküntüler yaşamışsınız. Ama hepsi gelip geçmiş. Çünkü sizin de artık ayakta durmak için sebepleriniz var. Bu sebepleriniz her şeyin üstünü örtüyor zaten arkadaşlar. Şimdiki zamanda ise, şimdiki zamanda kalbinizde ve aklınızda hayat çizgileriniz kazınmış durumda. Hayat çizgisi diyorum. Sanki böyle yüzünüzü düşünün. Yüzünüzde belirli çizgiler oluşmuş arkadaşlar. Şimdi Ama iyisiyle kötüsüyle ders çıkartıp önünüze bakmayı bilmişsiniz. Bunu başarmışsınız. Yalnız kocaman bir 5 harfi var arkadaşlar. Ve hemen yanında N harfi. Niğde'nin N'si. Bir para ya da işinizle alakalı bu kişiden 5 hafta içinde alacağınız çok güzel haberleriniz var. Adında ya da soyadında sizin ya da karşı tarafın N harfi geçiyorsa Niğde'nin N'si sevgili arkadaşlarım. Evet, bu kişiden işinizle ya da bir parayla alakalı çok güzel olumlu bir haber alacaksınız sevgili dostlar. Şimdi şöyle baktığımızda burada net bir araba çıkmış. Var olan arabanızı değiştireceksiniz ya da yeni bir almayı düşünüyorsanız arkadaşlar bu gerçekleşecek. 10 ya da 15 gün sonrası için bu alım satım işleriyle birazcık meşgul olacaksınız. Çünkü sizin hedefiniz buymuş ve hedefinizi gerçekleştirme zamanınız gelmiş sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda iki tane insan, biri kadın biri erkek arkadaşlar. Karşılıklı göbek atıyorsunuz. Karşılıklı oynuyorsunuz. Bu sizin eşiniz arkadaşlar. Evinizin bereketinin arttığını görüp ya da o istediğiniz ev değişikliği var ya arkadaşlar, o gerçekleşecek. Bu gerçekleşeceği zaman karşılıklı göbek atacaksınız eşinizle. Şimdi burada büyük bir H harfi var. Hatay'ın H'si. Ve yanında çok güzel bir kuğu çıkmış. Sanki o H harfinin bacakları kuğuya bağlanmış arkadaşlar. Düğün olacak canlar. Düğün var, düğün. Şu anda beni izleyen, H harfli izleyenlerim ya da sevdiğiniz kişide de bu H harfi olabilir. Bir düğün gerçekleşecek. Şu virüsün bitmesiyle o düğün gerçekleşecek arkadaşlar ve siz de muradınıza ermiş olacaksınız sevgili H harfli takipçilerim, izleyenlerim. Şimdi geleceğinizde ise canlarım, sizi çekemeyen o kişiyle hala anlaşamaz durumda olacaksınız. Şu anda sizi çekemeyen, kıskanan, içten içe kalbi böyle pat pat atan bir insan var. Bu kişiyle gelecekte de evet sizinle uğraşacak, siz de o kişiyle uğraşacaksınız. Yani şu anda o kişiyle durumunuz nasılsa gelecekte de aynı şekilde olacak. El ele verip aileniz için yapmanız gereken önemli bir hamle var. Bir kişiyle, hanenizde yaşayan diğer bir kişiyle yapmanız gereken çok istediğiniz bir şey var. Daha doğrusu ailenizin istediği bir şey var ve onların siz bu hayalini gerçekleştirmek istiyorsunuz gelecekte. Yorulmadan çalışıp istediğiniz hedefe ulaşmak tahmin ettiğiniz gibi uzak değil sevgili arkadaşlarım. Yalnız şu anda beni izleyen ve gözleriyle alakalı problem yaşayan arkadaşlarım, Bir ameliyat geçireceksiniz. Gerçekten bir ameliyat geçireceksiniz. Belki hani artık ameliyatlar o kadar kolay oldu ki, özellikle göz ameliyatları. Ve siz bunu yaptırmanız gerekiyor artık. Yaptırmanız gerektiği için de sevgili arkadaşlarım hiç fazla aksatmayın. Göz bu, başka hiçbir şeye benzemez. Ama en kısa zamanda bir ameliyat yolu gözüküyor sizler için. Ama çok böyle büyütülecek, uzun saatler sürecek olan bir ameliyat değil. Önünüzde eğilen bir kişi. Eğiliyor ama sizin arkanızda da o eğilirken duran başka bir insan var. Bu kişi er ya da geç sizden af dileyecek. Ama şu an için af dilemesi sizin için önemli değil. Zaten yapacağını yapmış, öyle ya da böyle bu şekilde savrulmuşsunuz. Af dilemesi önemli değil. Bunları telafi etmesi önemli. Yani sadece kuru kuru bir özürle olmuyor bu işler arkadaşlar. Belki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama yine de bunu deneyecek o kişi. <clears throat> Tabii ki sizin tepkiniz de burada çok önemli. Tepkiniz bu kişinin gelip evet sizin af kabul etmenizden yanaysa o geldiği zaman bunu yaparsınız. Ama eğer öyle bir şey yapmak istemiyorsanız, sadece amacınız o kişinin gelmesi ama ben yine de kabul etmeyeceğim diyorsanız evet zaten bu kişi bunu bile bile geliyor arkadaşlar. Yani eskisi gibi olmayacağını biliyor. Ama böyle de bir şey yapmak istiyor. İçinden böyle geçiyor çünkü. Şöyle baktığımızda çok fazla merakınız var. Dışarıdan içeriye doğru gelen çok fazla bir merak çıkmış arkadaşlar. Bu meraklarınız ama sizin hep iyi yönde. Yani insanlara karşı kötü bir yönde değil, hep iyi yönde ilerliyor. Yalnız hanenin üstünde çok büyük bir çizgi var. Kalın bir çizgi. Çok ince değil, çok kalın bir çizgi var. Sanki evinizin üstünde dolaşan. Bu kalınlığı ben şuna yoruyorum arkadaşlar. İyi gününüzde eviniz çok kalabalık olurken kötü günler yaşamışsınız, yaşıyorsunuz. Evinizde böyle bir kalabalık yok. Tabii ki bunu söylediğiniz zaman otomatikman bahaneleri var ya, virüse bağlıyorlar. Gelemeseler bile bir telefon açabilirlerdi diyorsunuz. Evet, daha önce evinizden çıkmayan insanların bir telefon bile açmayışı sizin çok zorunuza gitmiş aslında. Çünkü insanların hayatında iyi günde olacak, kötü günde olacak. Ama önemli olan ebedi dostluklar arkadaşlar. Ebedi yanınızda olacak olan kişiler. Lay lay lam böyle hoplayalım, zıplayalım, eğlenelim, gülelim. Hep böyle olmuyor. Hayat böyle geçmiyor ne yazık ki. Fakat siz böyle sağlam dostluklar istiyorsunuz. Zaten bir iki kişiyi de hayatınızdan çıkarmışsınız. O ayrı bir konu. Çok da iyi yapmışsınız. Zaten kendisine faydası olmayan insanların bir başkasına da asla faydası olmaz şu durumda. Şöyle baktığımızda. Şimdi bir erkek yüzü düşünün. Kaşı gözü yok arkadaşlar. Dümdüz bir erkek kafası.
Bu kişi size zamanında zarar vermiş, çok art niyetli davranmış, belki emeline ulaşmış. Fakat bu kişi o olayı o yaptıktan sonradan itibaren iki yakası bir araya gelmemiş. Bakın sağlık problemleri fazlasıyla yaşıyor. Belki de şu anda bilmiyorsunuz ama bu kişi yatağa bağlı da olmuş olabilir. Felç de geçirmiş olabilir. Yani sizin ahınız bu kişiyi tutmuş. <clears throat> Tutması gayet normal. Tutması lazım zaten. Böyle zihniyetleri tutması lazım o ahların. Yoksa nasıl ders alacaklar? Belki böyle bir şey başlarına gelmeseydi hala başka kişilere aynı kötülükleri yapmaya devam edeceklerdi. Yalnız sizin akrabalarınızdan birebir kan bağı olduğunuz o kadın var ya, o kişi ya da kız, genç kız neyse. Gerçekten göründüğü gibi bir insan değilmiş ve siz bunu çok iyi anlamışsınız. Fakat anlatamadığınız şey ailenize ya da o kişinin ailesine bunu anlatamamanız. Yani anlatıyorsunuz ama onlar anlamak istemiyorlar. Hayır, o böyle bir şey yapmaz ya da o böyle bir insan değildir diye sizi bastırmaya çalışıyorlar. Fakat böyle birisi böyle bir şey yapmış net ve net. Sizin şu anda paranoyak olduğunuzu düşünen insanlar da olabilir bunu anlattığınız zaman. Size zarar vermiş öyle ya da böyle. Belki sevdiğiniz kişiye göz koydu. Belki işten çıkmanıza sebep oldu. Ya da çok böyle yanlış bir hamle yaparak sizi bir yanlışa sürekli sürükledi. Her şeyi yapmış olabilir. Ama nedense etrafınızdaki insanlar buna bir türlü inanmak istemiyorlar. Kendi gördüklerine inanmak istiyorlar. Bu kişi de etrafındaki insanları çok güzel bir şekilde yanıltmaya devam ediyor. Ama merak etmeyin ki bu kişiyle ilgili eğer merak ettiğiniz konu size yaşattıklarının aynısını yaşaması konusundaysa merak etmeyin ki meraklarınız en kısa sürede cevabını bulacak. O kişi de sizden şu anda bir farkı yok arkadaşlar. Yani size yar olmayan kişinin ona niye yar olsun? Bugün olmazsa yarın zaten olmayacak arkadaşlar. O yüzden içinizi ferah tutun. Her zaman iyi düşünün. Olur mu arkadaşlar? Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi davranın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.